İsmim Adnan Öztürk. 25 Aralık 2004 yılından beri Tepe Savunma'da çalışmaktayım. 20 yıldır kimyevi boya sektöründe faaliyet göstermekte olan firmada özel güvenlik görevlisi olarak çalışmaktayım. Tepe Savunma benim için bir hayat felsefesidir. Çünkü bu şirkette 20 yıldır çalışmak çok mutluyum çalışmaktan. Yöneticilerimin bana verdiği talimatlar, arkadaş ilişkileri, iş ilişkileri, verilen talimatlar konusunda yaptığımız işlemler konusunda çok mutluyuz. Bu şekilde hayat felsefesi olarak adlandırabiliriz. Yıllar önce sabah memur girişlerinde müdürümüzün bir tanesinin aracı hafif yolun meyil olmasından dolayı geriye manevra halinde el freni çekmeyi unutmuştu kendisi. Ben de yetişip el freni çekmiştim. Böylece aracın sabah tıra çarpmasını engellemiştim. Bu da bana güzel bir anı olmuştu. Özel güvenlik görevlisi olmak isteyen arkadaşlara öncelikle şunu tavsiye ederim. Özel güvenlik mesleğini hayat felsefesi olarak görmeleri gerekir benim düşünceme göre. Özel güvenlik görevlisi olmak isteyen arkadaşlara bankalar, AVM'ler haricinde fabrikalarda da çalışmalarını tavsiye ederim. Mesleğimin en güzel yanı benim için insanların sıkıntısını çözmek, fabrikadaki arkadaşlarımın güvenliğini sağlamak bana huzur ve mutluluk veriyor.